Ev Ödevim kanalına hoş geldiniz. 7. temamızın ilk metni olan Mustafa Çiftlikte metnini inceleyeceğiz. 7. temamız Milli Mücadele ve Atatürk. Temaya hazırlık. Atatürk'ün yaşamı hakkında neler biliyorsunuz? Yurdumuzun düşmanlardan kurtulması için Türk milletine liderlik ettiğini, başarılı bir asker, başarılı bir devlet adamı olduğunu biliyorum. Ayrıca çocukları çok sevdiğini, Atatürk soyadını TBMM verdiğini biliyorum. Milli bayramlarımız nelerdir? 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, 15 Temmuz Demokrasi ve Özgürlük Günü, 30 Ağustos Zafer Bayramı. Marşımız ve bayrağımız neyin sembolüdür? Bağımsızlığımızın sembolüdür. Atatürk'ün anıt mezarı nerededir? Anıtkabir başkentimiz Ankara'dadır. Mustafa Çiftlikte. Ali Rıza Efendi öldüğünde Zübeyde Hanım henüz 27 yaşındaydı. Parası yoktu. Kocasının emeklilik maaşı aileyi geçindirmeye yetmiyordu. Zübeyde Hanım ne yapacağını bilmiyordu. Çocuklarını okutmak istiyordu ama parası olmadığı için okutamıyordu. Karınlarını bile doyurmakta güçlük çekiyorlardı. Kardeşi Hüseyin Ağa'nın Selanik yakınlarında bir çiftliği vardı. Hüseyin Ağa onları bu çiftliğe davet etti. Zübeyde Hanım çocuklarını okutmak istediği için çiftliğe gitmek istemedi. Fakat geçim sıkıntısı artınca çocuklarını alarak bu çiftliğe yerleşti. Böylece Mustafa ve kardeşleri okuldan uzaklaşmak zorunda kaldılar. Hüseyin Ağa iyi, yiğit ve cesur bir adamdı. Mustafa'yı çok sevdi. Onu yiğit ve cesur bir erkek olarak yetiştirmek istedi. Mustafa okuldan ayrıldığı için çok üzgündü ama kısa bir süre sonra çiftlik hayatına alıştı. Temiz hava, iyi beslenme, bol spor ona çok iyi geldi. Mustafa çiftlikte atlara bakıyor, tavukları, koyunları, keçileri, inekleri besliyor, çiçekler yetiştiriyordu. Özellikle ata binmekten çok hoşlanıyordu. Mustafa çiftlikte en çok kız kardeşi Makbule ile oynuyordu. Bir gün dayısı Mustafa'yı yanına çağırdı. Mustafa, senin bundan sonra en önemli görevin bakla tarlasını kargalardan korumaktır dedi. O günden sonra Mustafa bakla tarlasını kargalardan korumaya başladı. Kız kardeşi Makbule de tarlada ona yardım ediyordu. İkisi kargaları kovalıyor, tarlayı düşmanlardan kurtardık diyerek seviniyorlardı. Kısa bir süre sonra çiftlikte kargalar azaldı. İki kardeş kargalara karşı savaşı kazanmışlardı. Tarlayı kargalardan başarıyla koruyan küçük Mustafa bir gün gelecek ülkesini de düşmanlardan koruyacaktı. Mustafa bakla tarlasının yanında bir kulübe yaptı. İçine de bir ocak ekledi. Böylece aşırı sıcak ve soğuktan korunacak yerleri oldu. Yazın yemek için kavun karpuz yetiştirdi. Kulübede yemekler yapıp kız kardeşlerine ikram etti.
Tarlada bekçilik yaparken bazen canı sıkılıyordu. Bu nedenle ağaçtan bir tambura yaptı. Üstüne teller taktı. Tambura çalarak kız kardeşini eğlendirdi. Bununla da kalmadı. İçinde büyük bir çalışma arzusu vardı. Çiftlikte arızalanan arabaları ve aletleri tamir etti. Tavuklar için yeni kümesler yaptı. Her işten anlayan genç bir delikanlı oldu. Çiftlik hayatı güzeldi ama çiftlikte okul ve öğretmen yoktu. Mustafa okuyup büyük bir adam olmak istiyordu. Çiftlik yakınlarında bazı öğretmenlerden özel dersler aldı. Ancak bu dersler onun yetişmesi için çok yetersizdi. Mustafa okula gitmek, mutlaka okumak istiyordu. Selanik'te bir teyzesi vardı. Mustafa Selanik'e döndü. Teyzesinin yanında kalarak okula yeniden gitmeye başladı. Mustafa çiftlikte güçlü kuvvetli bir genç olmuştu. Ata binmeyi, silah kullanmayı, yemek yapmayı, hayvanlarla ilgilenmeyi, ağaç, çiçek, buğday, sebze ve meyve yetiştirmeyi öğrenmişti. Ama okumadan büyük adam olan hiç kimse yoktu. Bu nedenle Mustafa da mutlaka okuyup büyük adam olmak istiyordu. Metni bir kez de sessiz okuyunuz, anlamını bilmediğiniz sözcük ve sözcük gruplarını belirleyip aşağıda listeleyiniz. Bunların anlamlarını içinde geçtikleri cümleleri dikkate alarak tahmin ediniz. Daha sonra sözcüklerinizden bulduğunuz anlamları kelime defterlerinize yazınız. Tambura bir tür müzik aleti, bakla içinde taneleri olan yıllık bir bitki. Bunları birer cümlede kullanınız. Size bakladan yapılmış müthiş bir tarif vereyim. Mustafa tambura çalmayı çok seviyor. Siz olsaydınız bu metnin hangi bölümünü nasıl resmederdiniz? Arkadaşlarınıza anlatıp yazınız. Metnin hangi bölümünü nasıl resmedeceğimizi sözlü bir şekilde arkadaşlarımıza anlatabiliriz. Kitabımızda da verilen kısma yazabiliriz. Aşağıdaki hikaye haritasını okuduğunuz metne uygun olarak doldurunuz. Kahramanımız Mustafa, yer, dayısının çiftliği, zaman, Mustafa'nın çocukluk yılları, olay. Olay Mustafa'nın babasının vefat etmesi, ekonomik nedenlerden dolayı annesinin kardeşleriyle onu alıp dayısının yanına götürmesidir. Mustafa çiftlik yaşamı boyunca neler öğrendi? Bu bilgiler sonraki yaşamı nasıl etkilemiştir? Düşüncelerinizi yazınız. Hayvanları beslemeyi, ata binmeyi, tamir işleri yapmayı, sorumluluk almayı ve zorlukların üstesinden gelmeyi öğrendi. Yaşadığı zorluklar kendini geliştirip lider bir kişi olmasını sağlamıştır. Öyküdeki eş ve zıt anlamlı olan sözcükleri belirleyiniz. Bunları eş ve zıt anlamlarıyla listeleyiniz. Sözcük ve eş anlamlısı. Sözcüğümüz yemek, eş anlamlısı aş, arzu, eş anlamlısı istek, sıcak, zıt anlamlısı soğuk, büyük, zıt anlamlısı küçük. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Noktalı yerlere gelmesi gereken adları verilenlerin arasından seçip yazınız.
Zübeyde Hanım Makbule Mustafa'yı alarak çiftliğe gitti. Mustafa çiftliği çok beğendi. Dayısına ait bu çiftlik çok büyüktü. Mustafa'dan ayrılmak istemeyen annesi onun çiftlikte kalması gerektiğini söylüyordu. Mustafa çiftlikten ayrılıp Selanik'teki teyzesinin yanına gitti. <clears throat> 7. etkinliğimiz cümleleri ama fakat ancak veya ya da sözcüklerinden uygun olanlarıyla tamamlayınız. Maç yapacaktık ama topumuzu bulamadık. Beni babam ya da annem alacak. Adam çok yorulmuştu fakat yarışa devam etti. Pikniğe gideceklerdi ancak yağmur yağmaya başlayınca vazgeçtiler. Parkta oynayalım veya eve gidelim. Etkinliğimiz burada sona erdi. Kanalıma destek olmak için tamamen ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın.